Sizinle bir daha bugün şu an arkadaşlar saat 22.56. Şöyle göstereyim. Saat şu anda ne oluyor lan? 22.56. Lan orada bir o ne? Niye öyle oluyor lan? Heh. 22.56. Benim kızım Ece saat 7.30-8 gibi falan uyuyor sabahları kreşe gittiği için. Şimdi videoyu sizin ekranınıza da getireyim arkadaşlar. Yani bana bayağı bir düşkün. Çok seviyor benimle vakit geçirmeyi. Ama işte hani görüyorsunuz her gün iki ders, iki tane soru bankası videosu çözümü minimum. Günde minimum 4 video çekmemiz lazım. Bunun hazırlığıyla falanıyla filanıyla zaten bunlar 6-7 saate alıyor. Minimum. Bazı günler 6 videoya falan çıkmamız lazım. O da 10 saate falan alıyor. Sabah işte onunla okula gidiyoruz. Ben sonra işe geliyorum. Ama akşam işler bitmiyor. Çünkü sadece bunlar yok. İşte ileride yapacaklarım, yazdığım sorular, işte TYT zamanı da öyleydi işte. Bir yandan TYT'yi çekiyordum, AYT yazıyordum vesaire. Yani akşamları görüşemiyoruz. Maalesef hani onun yetişemiyorum ona. Her anlamda yetişemiyorum. Yani çocukluğuna yetişemiyorum. Sadece Ece'ye değil, büyümesine maalesef yetişemiyorum. Ama bundan kesinlikle şikayet etmiyorum. Bugün işte böyle PDF'de düzeltmeler falan yaparken videodan siz de izleyin. Böyle aradı FaceTime'dan. Baba dedi gel dedi, yani lütfen gel dedi. Hani beni dedi sen uyut falan. Kızım dedim hani yarına video çekmem lazım. Gelemem. Şimdi de düzeltmeler yapıyorum işte kitabı göndereceğiz falan filan. Ondan sonra o zaman dedi hani sana dedi hani bakarak uyuyayım falan. Böyle bana bakarak uykuya dalmaya çalıştı. Daldı zaten. Hani videodan göreceksiniz. Ben de gözümü kaçırıyorum. Hani bakmıyorum çünkü hani üzücü bir şey. Yani bakarsam kötü olurum yani. Hani bakmıyorum, işime bakıyorum. Zaten uyumaz falan diye düşündüm yani. Baktım böyle daldı, hani uykuya daldı. Uyudu. Ben olaya şöyle bakıyorum arkadaşlar. Yani bu bir marifet değil tabii ki. Kimse benim burada zorla tutmuyor yani. Ben gider evimde de otururum ama benim için öğretmenlik babalık gibi bir şey. Dolayısıyla benim öğrencilerim, yani sizler de benim evladım oluyorsunuz. Ben sizi evladım olarak görüyorum. Kardeşim olarak, oğlum olarak, kızım olarak görüyorum. Böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Evet, kızımın yanında olamıyorum. Belki onun çocukluğunu, küçüklüğünü, büyümesini kaçırıyorum. Yani 7/24, cumartesi, pazarımız, hiçbir şeyimiz yok. Ama bir yandan bu eğitime muhtaç olan, bu eğitime ihtiyacı olan yüz binlerce öğrencimin olduğunu düşündüğüm zaman Ona çok motive oluyorum yani. İşte o zaman diyorum ki yani kızımın çalışırken bana bakıp uyumaya çalışıyor. Yüzüne bakamıyorum ama asıl öğrencilerimi bırakırsam, yani onların ihtiyaç olduğu eğitimi onlara sağlayabilecekken bunu yapmayıp gidip evde oturursam işte kızımın yüzüne o zaman bakamam diye düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar bunu şey olarak algılamayın. Mert Hoca bir marifet yapıyor gibi algılamayın. Ama burada çok büyük bir emek veriliyor benim tarafımdan ve siz de görüyorum bunu. Bu emeğin karşılığını veriyorsunuz. Hayatta bunun illaki bir karşılığı olacak arkadaşlar. İkimiz de, yani sen de ben de bunun karşılığını bir şekilde alacağız. Bundan zerre şüphen olmasın. Benim hiçbir şekilde şüphem yok. Evet, kızımın yanında olamıyorum ama şurada seninle, yani sana şu anda faydalı olabiliyorum. Sana belki de imkanın olmayan bir eğitimi ayağına kadar getirebiliyorum. Bu benim için çok önemli bir şey. Çünkü o benim evladımsa sen de benim evladımsın. Şu an ben onun yanında olmasam da evet, hani kötü bir şey babasının yanında olmaması. Ama o hala sağlıklı, güzel, uyuyor. Sabah kreşine gidecek, okuluna gidecek. Ama ben burada olmazsam belki sen bir şeyler kaçıracaksın diye düşünüyorum. Onu da böyle bir hani aklıma geldi söyleyeyim dedim. Kullanıcıların yarısı videoyu beğenmektedir. Yani hiç oluyor mu yani? O kadar video izliyorsunuz. Mesela şu anda acaba bu videoyu beğendiniz mi? Acaba kanala abone misiniz? Hemen şöyle yaptın değil mi? Hemen hocam unutmuşum ya. Hadi bir çak bakalım beğeniye. Şöyle bir beğeniye çak. Bir de şu abone ol butonunun bıngıldağına bir yapıştır bakalım. O kırmızı butona biliyorsunuz abone ola bastığınız zaman onun bir griye dönmesi var. Yani o dalgaları püskürtmesi falan anlayamazsınız.